Anneciğe doğru gidiyoruz. Köpek. Köpek. Gel. Gel. Gel bakalım gel. Gel dur yavaş dur. Devirdin deldin her tarafı dur. Dur. Alın bakalım. Hadi. Oyun oynuyor boyuna. Oyun oynuyor boyuna ısırıyor koparıyor her tarafı. Tamam tamam hadi oynayın. Hadi yiyin. Annecik. Günaydın babişkom. Günaydın kucum. Dur dur. Ne yapıyorsun, devirdin beni. Dur. Yiyin hadi. <laughs> Mikrop çocuklar. Dur dur babam dur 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 dur. Bu nasıl bir sevgidir bu? Bu nasıl bir sevgi Allah'ım? Allah'ım delirdi bu. Delirdi bu, delirdi, delirdi. Delirdi bu. Delirdi bunlar, delirdi. Dur, dur. Hadi bakalım hadi. Sağ ol. Thank you. <laughs>